İyi oldu mu? <laughs>
Aslında kapıda üç tane Türkiye'yi gezecek olan bir aracımız var. Dileyenler olursa tabii ki yapma imkanımız var üzerinde.
Canlı yayında mıyız şu anda?
Çünkü bu otomobiller Türkiye'yi karış karış gezecek. Bütün topraklarımızda dört lastiğini devirmiş olacak. Bugün görmüş olduğunuz duayenler yaklaşık iki yüz kilometrelik bir etap Samsun'dan buraya geldiler ve yarın da buradan Trabzon'a yolculukları devam edecek ama iki yüz kilometre boyunca Kona Design hakkında neler hissettiler, neler izlenimler yaptılar. Biz onlardan duymak istiyoruz izninizle. Tabii mikrofon rica edeceğim sizden. Aa, öncesinde tabii ki bir Kona'mızın reklam filmi var. Hep beraber ben size onları izletmek istiyorum.
Hyundai Kona bir nokta altı dizel motor seçeneği. Başkalarının izinden değil, kendi yolundan ilerle.
Arkadaşlar birazdan konuşacağız inşallah.
Şimdi ruhunu özgür bırak.
<laughs>
Gücünü yolda yansıt.
Ses geliyor mu?
Kendi tarzını.
Arkadaşlar ses problemimiz var mı? Ses problemi.
Hyundai Kona, hayatı özgür.
Gürültüyü demiyorum. Şu anda benim sesim geliyor mu?
Şimdi dizel motor seçeneğiyle Hyundai showroomlarında sizi.
Arkadaşlar geliyormuş, tamam.
Evet Hakkı Bey, bir numara dedik, sizden başlamak istiyorum.
Evet. Büyüklerden başlayalım.
Büyüklerden başlamak istiyorum. Hepimizin abisi olarak. Evet Hakkı Bey, Kona hakkında ne diyeceksiniz? Gerçi siz yaklaşık bir sene önceki bir nokta altı litre benzinli lansmanımızda da beraberdiniz. Daha sonra defalarca test ettiniz ama bugün ilk defa bir nokta altı litrelik dizel motorun modeli direksiyona geçtiniz. Neler düşünüyorsunuz, neler izlemlediniz?
Ben e, sevgili misafirlerimiz için dizaynından falan bahsetmeyeceğim. Zaten geçen sene benzerisini görerek otomobili tanıdınız. E, bu otomobille ilgili çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Sınıfındaki en geniş otomobillerden bir tanesi. E, yan yana oturuyorduk. Aramızda omuz payı olarak otuz santim mesafe vardı. Yani bu demektir ki B sınıfı bir S U V için bayağı geniş bir iç mekanı var. Ee, onun dışında söz etmek istediğim e, yol e, süresince e, aracı kullanırken edindiğim intibadan e, bu yeni Smart Stream dedikleri bir altı dizel tamamen yeni bir makina, e, Kona'nın üstündeki hafifletilmiş e, ve yeni jenerasyon bir makine. Bu hafiflik tabii otomobilin e, performansına da yansıyor.
Ee, yüz otuz altı beygir, üç yüz yirmi Newton metre torku var. Yani böyle hafif bir otomobilde bu tork inanılmaz bir e, güç demek. E, bu güç de e, otomobilin son derece atak olmasını sağlıyor. E, Saner bilir, daha önce Ioniq'te benim bir takıntım var. E,
Ben bahsedeyim istersen ondan.
şu şeyi söyleyeyim ben. E, yani bu takıntım benim az yakmaya özen göstermek. Böyle bir hani bizim arkadaşlar teste alırlar arabayı, hop o tarafa hop o tarafa gazlarlar, şey yaparlar. Benim de tam tersi e, okuyucuya, tüketiciye otomobilin performansının yanı sıra az yakmasının bilgisini vermek. E, biliyorsunuz mutlaka otomobil testleri, yani fabrika verilerini verirken e, belli şartlar oluşmuş ortamlarda eliptik bir pist üstünde devamlı doksan kilometre süratle dönerek e, rüzgarı bir karşıdan bir arkadan alarak e, yani şartları en uygun hale getirmiş şekilde verirler bu değerleri. Bu otomobilin değeri de dört nokta dört litre yüz kilometrede. Ee, bizim böyle bir şans, şansımız yoktu. Yani öyle bir eliptik pistimiz yoktu. Şey, çıktık Samsun'dan geldik buraya.
Radarlar vardı.
Ee, radarlar da vardı. Kah bastık, kah e, yavaşladık. Fakat e, o şartların uygun olmamasına rağmen dört nokta beş litreyle geldim ben buraya. Yani bir diziyem hiçbir şey değil bence. Bence son derece tasarruflu bir otomobil. Ee, doksan yüz yirmi arası. E zaten yani Türkiye şartlarında da yollarda da biliyorsunuz doksan şey. Aslında eminim ki bu araçla e, dört buçuğun altına düşebilirdik. dörde kadar inebilirdik diye düşünüyorum. Fakat maalesef Samsun'dan buraya gelene kadar beş yüz metrede bir kırmızı ışık var. Her durup kalkmada araç biraz daha fazla yapıyor ama bütün bunlara rağmen dört nokta beş litre çok iyi bir değer e, bir otomobil için. Sen e, şey,
Çok teşekkür ederim. Ben e, bu senin yakıt tüketiminle ilgili olarak takıntını ve özel çabanı biliyorum. Aslında şu görmüş olduğunuz Ioniq modelimizin geçtiğimiz yıl yaptığımız lansmanında da benzer bir tüketim yarışması yapmıştık. Hakkı Bey de bir rekor kırarak üç litrelik yakıt tüketimi yapmıştı. yirmi beş kilometrelik etapta, yani benzinli bir otomobilde yirmi beş kilometrede üç litrelik bir tüketimde rekor kırmıştı ki fabrika değerinin üç nokta dokuzun altına inmiştin sen.
ha, bu arada fabrika değerlerinin üç dokuz olduğunu da unutmayalım.
O konuda da tekrar tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Hakkı Bey size. Aynı şekilde Mesut Bey'den de görüşlerini alalım. Mesut Bey de Türkiye'deki otomobil medyasının önde gelen isimlerinden bir tanesi.
Eyvallah, sağ ol.
Otomobilin Mesut Abisi. Kendisinin bir YouTube kanalı var ve eşi de İpek Hanım aynı zamanda şu an canlı yayın yapıyor tüm Türkiye'ye.
Eyvallah.
Kendisinden de görüşlerini kesinlikle istiyorum ben. Çünkü bir bayan gözüyle otomobil anlatması her zaman farklıdır.
As Aslında biz çektik onu, onu da yayınlayacağız zaten.
Tabii onu ben özellikle merak ediyorum zaten.
Onun gözünden de evet.
Otomobilden sonra sürekli izliyorum.
Şimdi, şimdi ben Hakkı abinin e, yorumunun üstüne bir şey söyleyeceğim. Yani e, Hakkı abi çok güzel anlattı. Aslında bize çok fazla e, <laughs> pay bırakmadı ama <laughs> güzel anlattı. E, ama onun şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu arabanın e, üç yüz yirmi Newton metre torka sahip olması, e, diğer taraftan e, yüz otuz altı beygir gibi bir güce e, erişmiş olması e, ve aracın küçük ve hafif olması e, doğal olarak çok gaza basmadan E, istediğiniz kilometrede aşağı yukarı işte doksan yüz yirmi e, gibi bir kilometrede yol almanızı sağlıyor. Bu da e, direkt olarak yakıt tüketimini olumlu yönde etkiliyor. Yani gaza ayağınızı dokunduğunuz ölçü, ölçüde araç zaten yüz yirmi kilometrelerde ilerliyor. Dolayısıyla da e, aracın çok fazla e, gaz emrine ihtiyacı olmadığı için de e, az yakıyor. Yani bu çok önemli bir avantaj. Mesela şöyle söyleyelim, aynı şeyi aynı motor Tucson'da olmasına rağmen Tucson'da bundan bir miktar daha fazla yakması e, çok anormal değil. E, efendim?
Ağırlıktan dolayı.
Tabii ağırlıktan dolayı. E, dolayısıyla yani yüz otuz altı beygirlik bir güç ve e, üç yüz yirmi Newton metrelik bir tork bu büyüklükteki bir araç için çok e, fevkalade iyi bir e, seviye. E, tabii bir de e, benzinlisi vardı bunun önce gelen. E, o yüz yetmiş yedi beygir gibi daha güçlü bir motora sahipti. Ama anladığım kadarıyla e, o devam etmeyecek herhalde. E, şimdi dizel, dizelle yoluna devam edecek.
Otomatik devam edecek. Bizzat birazcık daha biliyorsunuz Türkiye'deki en büyük e, popüler versiyonlardan bir tanesi, özellikle bir nokta altı litre dizel ve ileri ileri D C T veya otomatik kombinasyonu tüm Türkiye'deki bir evin ikinci otomobil oldu.
Evet. Otomatik. Yani Türkiye'nin çok istediği bir kombinasyon bu.
Ya da bir kombinasyon.
Ee, Türkiye'nin tam da beklediği ve bir S U V modelinden özellikle istediği, arzuladığı bir kombinasyon. Yani şu anda tercihleri belirleyen en önemli şeylerden bir tanesi bu. Hatta en başında gelen şey e, e, küçük hacimli, yani bir altının altında küçük hacimli e, otomatik dizel istiyor Türk halkı. Dolayısıyla e, tam da bunu cevaplayan bir otomobil. Üstüne üstlük de e, gerçekten hani bir e, B S U V sınıfındaki araçlara şöyle yan yana dizsek baksak hani e, pek çok açıdan da e, üstün özellikleri olan bir otomobil. Mesela yolda gelirken e, Dilek Hanım'la da biz ona değindik. Örneğin bu arabayı bir fiyat değerlendirmesi yapsak, e, örneğin desek ki bu arabanın fiyatı e, işte pahalı mı ucuz mu diye bir değerlendirme yapsak, bunu mesela C segmenti bir hatchback'le kıyaslamak lazım. Çünkü aracın üstündeki e, ne varsa aşağı yukarı her şey e, bugün e, güncel olarak e, piyasada satılan C hatchback'lerin pek çoğunda yok bile. Yani böyle bir durum söz konusu. Aşağı yukarı hacim olarak da C e, hatchback modellere yakın ölçekte bir e, araç. E, üstelik de ondan daha kullanışlı. Çünkü bagajı düz ayak, daha pratik kullanımı e, var e, vesaire gibi avantajları da var. Buna rağmen mesela şöyle bir örnek vereyim. Bilmiyorum e, rakip markayı anmakta bir zarar olur mu? Ee, örneğin e, bugün Ford Focus'u aynı donanım seviyesiyle e, yeni Ford Focus'u alacak olsanız yüz yetmiş sekiz bin lira. Bunun fiyatı yüz elli sekiz bin galiba, değil mi? Yani arada yirmi bin lira gibi bir ciddi bir fark var. Ee, böyle, e, üstelik de e, bu arabanın hem e, tork değeri hem de e, e, beygir gücü değeri çok daha yüksek e, ondan. E, böyle baktığınızda aslında alınası bir araç. Özellikle e, çok kalabalık olmayan aileler için e, yeterince iyi bir araç. Biz öyle yorumladık. E, işte e, bir hanımefendi gözüyle, bir bayan gözüyle de aynı şeyleri, benzer şeyleri Dilek Hanım söyledi. Bilmiyorum burada aktaracak mı ama e, benim daha söyleyeceğim ne var? E, yani bir de iç mekan kalitesi özellikle gerçekten C segmenti hatchback'ler kadar, e, hatta C S U V'lere e, yakın düzeyde bir iç mekan e, malzeme kalitesi de var. Hatta şöyle söyleyebilirim, yine e, kendi araçlarıyla değerlendireyim. Mesela e, i otuzun iç mekan kalitesinden daha iyi bir iç mekan e, kalitesi gördüm. E, örnek kapı içleri e, i otuzda tamamen sert plastiktir. E, bunda e, belli başlı noktaları daha yumuşak plastikten, e, hatta deri e, tarzı e, kaplamalarla kaplanmış. Mesela i otuzdan bile daha iyi bir iç mekan kalitesi var açıkçası. E, benim söyleyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Evet Mert Bey, sizden de biraz görüş alabilir miyiz otomobille ilgili?
Peki, herkese merhabalar.
Bir şey ekleyebilir miyim? Unuttum, pardon Mert. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bu araçta bir dizel motor olmasına rağmen, e, onu Hakkı abi de söylemişti yoldayken, bir dizel motor olmasına rağmen benzinli bir otomobilin e, ses seviyesi düzeyinde. Yani motor sesini neredeyse duymuyorsunuz. Bu çok önemli bir şey aslında. Bazı insanların çok önem verdiği bir şey. Onu da bir aktarayım dedim. Kusura bakmayın.
Ben Dilek Hanım oradan aracın fiyatları ile ilgili bilgi verebilirsiniz. Kullanmış. Ha, o zaman Mert Bey'den geliyor. Buyurun.
Ee, şimdi öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Ee, buradaki katılımcılarımız belki biraz bizim söylediklerimizi afaki buluyor olabilirler. Yani diyeceklerdir ki siz işte bunca yıl bu işi yapıyorsunuz, eğitimler aldınız, sizin tüketimlerinizle bizimkiler farklı olacaktır. Ya da biz tasarımını güzel deriz, onlar der ki ben beğenmedim çünkü bu subjektiftir, kişiden kişiye göre değişir diye yorumlarda bulunabilirler. Ama değişmeyecek olan tek şey aracın satış fiyatı. Yani bir bayiye gittiğimizde bu araba size kaç paraysa bize de aynı para. Bu anlamda baktığımızda da e, Kona Dizel'in önemli bir avantajı var. Şu anda bu aracın satış fiyatı yüz otuz yedi bin beş yüz liradan başlıyor. Benim bildiğim ve rakiplerine baktığımızda bu fiyat aralığında e, başlangıcı olan bir tane model var ve donanım daha e, zayıf. Buna rağmen yaklaşık beş yıllık üretiyor bu araç.
Üstad hoş geldiniz de şu araçların eee, sizi izleyerek aldım ben bu Tucson'u.
Diğer rakiplerin fiyatları ise yüz elli bin lira seviyesinde.
Navigasyonu hakkında da bir aktarım yapsanız
Benzer donanım ve
Ne ya?
şeyde
Problem ne?
e, şanzıman kombinasyonu
navigasyonla
Problem ne?
olduğu zaman Kona'nın yaklaşık yirmi bin lira kadar bir avantajı var.
ya kimse onu çözüp kullanmasını bilemiyor. Oradan oraya geçiyor, oradan oraya geçiyor.
Bir de zaten şu tüketimi birleştirdiğimizde
Tamam.
Öyle bir program yaparsanız.
Bakar.
e, yaklaşık olarak hem yılda on beş bin kilometre yaptığımızı varsayarsak dört yılın sonunda e, satın alırken yirmi bin lira, bir de tüketimden dolayı elde ettiğimiz kârı düşündüğümüzde ciddi bir maliyet avantajı denk getiriyor. Bu zaten başlı başına tüketiciler için tercih sebebi olacaktır günümüzde. Yani dediğim gibi yani tasarımını ben beğenirim, siz beğenmezsiniz. İç mekanı bana karanlık gelir, sizin renkleri hoşunuza gider. Onlar kişiden kişiye göre değişebilir ama günümüzün bir numaralı satın alma sebebi fiyat. Onda da zaten Kona'nın çok ciddi bir üstünlüğü var. Hatta aracın boyutlarının, özellikle iç mekan genişliğinin kompakt sınıfta yarışıyor olması nedeniyle bu elde ettiği fiyat avantajı yirmi bin liradan aslında çok daha fazla. Yani onları göz önüne aldığımızda Kona'nın çok önemli avantajları var.
En büyük şey fiyat.
Yani en önemli şu anda günümüzde bir aracı satan fiyat sonuç itibariyle. Çünkü fiyatı istediği kadar hani yüksek olsun, düşük olsun ya da donanımlı şu olsun, bu olsun, adam ona bakmıyor. Bayiye girmesi için aracın fiyatının düşük olması lazım. Bu kadar basit. Hem Kona bunu yaparken fiyatı düşük tutar, tutuyor, üstelik iyi bir donanım sunuyor. Bu onun için önemli bir avantaj. Benim gördüğüm kadarıyla.
O zaman şu Elantra'yı alalım, doksan dokuz bin. Elantra'yı hemen almak lazım, doksan dokuz bin.
E zaten Elantra çok iddialı bir fiyatı var. Elantra zaten e,
Sorularınız var, buyurun.
Elantra e, fiyat performans açısından e, şu anda piyasanın en iyisi.
Hayır ama bu acayip fırsat aracı.
Evet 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 onu diyorum.
Pardon.
Evet, sorular var.
Özür dilerim. Tabii ki.
Biraz yakın tutarsanız duyulmuyor.
Fakat şimdi teknik konularda yol tutuşu, kasislere girişi, virajlarda savruluşu, motor sesi, tekerlek sesi, yani ona benzer teknik konularda biraz aydınlatabilirsiniz.
Ee, şimdi aracın çok fazla benzinliğe göre e, ağırlık değişimi olmadığı için çok fazla bunlardan bahsetmeyeceğim. Ama otomobilin yol tutuşu iyi. Ee, seçilen lastiğe göre hafif bir lastik sesi var. Ee, ama e, bu e, değişken bir şey. Yani daha farklı bir yumuşak hamur isterseniz lastiği değiştirip o sesi de yok edebilirsiniz. Yolda arkadaşlarımla konuşurken söylemiştim. İnanılmaz sessiz bir araç. Bu arada e, D S G şanzımanı, çift kavramalı şanzımanın e, çok büyük bir avantajı var. Hiç hissetmeden e, geçişleri alıyorsunuz. E, hatta yolda e, sohbet ederken e, sanki manuelle geçirdiğiniz, manuel kullandığınız zaman e, bir vitesten üste geçerken iki kademe, yani şeyi görüyorsunuz ekranda. E, ikinci e, şeyin kavramanın hazırlık şeysini, çünkü devir saatinde tık bir e, gıdım düşme oluyor. E, otomobilin bu sizin e, otobanda bir şey demeyeceğim ama ilk başlangıçtaki virajlı yollarda yol tutuşu gayet başarılı. E, ağırlık merkezi otomobilin aşağıda olduğu için savrulma söz konusu değil.
Amortisörleri nasıl sert, yumuşak?
E, çok e, şey yani konfor, konforlu geldik.
Orta. Ya orta.
Virajda savrulmuyor ama şeyde de e, bozuk zeminde de hissetmiyorsunuz. Ha, bir şey söylemeyi unuttum.
Ben bir ekleme yapayım.
Otomobilin üç tane kullanım modu var. Eco, Comfort ve Sport.
Çok iyi, çok güzel.
Yani e, bu e, bunların değişimiyle de farklı e, sürüş e, profilleri alabilirsiniz.
Evet. Evet işte onlar çok iyi bu depo modelleri. Mesela diğer arabalarda yok sınıfı depo arabalarda ona göre çok iyi bir şey.
Ben,
Evet, evet.
Fiyatı.
Yani ancak üst
ben ona bir şey ekleyeceğim.
Evet, bu sınıflar pahalı işte fiyatına göre bu sınıfların olması büyük bir avantaj.
sınıflarda, D sınıfında falan var. Doğru söylüyorsunuz. Doğru.
Mesut Bey'in ekleyeceği bir şey var mı?
Şimdi buna ben isterseniz bir şey ekleyeyim. Ben de sizin e, sorunuza bir şey ekleyeyim. Şimdi bugünkü yeni nesil otomobillerdeki konfor düşmesi ya da ses e, içeriye mekana ses gelmesi aslında e, geçmiş arabalardan yalıtım konusunda daha kötü olduklarından değil. Hatta daha iyiler aslına bakılırsa. Fakat her ne sebeple ise e, öyle bir noktaya geldik ki sürekli jantları büyütüyoruz. Jantlar büyüye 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 şu anda on dokuz inçlere kadar geldi. Dolayısıyla bir aracın jantı ne kadar büyürse o kadar konforu düşer. Jantı ne kadar büyürse o kadar ses e, seviyesi, içeriye yansıyan ses o kadar artar.
E, tabii sadece jantların büyümesiyle de kalmadı. E, lastiklerin, e, jant büyüyünce doğal olarak lastiklerin yanakları da çok kısa kalmaya başladı. Yani e, lastik bu kadarcık yanakla ilerleyen bir lastik doğal olarak hem konforu kaybeder hem de e, daha çok ses çıkarır, sesi yansıtır. E, bir de daha güvenli, sürekli daha güvenli otomobiller beklentisiyle, e, bu da yanlış bir beklenti değil ama daha güvenli e, araç beklentisiyle doğal olarak e, lastiklerin de e, yapısını e, mühendisler değiştirmeye başladı. Dolayısıyla e, bu hem e, mesela bundan otuz yıl önceki otomobillere, Mercedeslere bakın örneğin, e, bugünkü Mercedeslere bakın, bugünkü Mercedeslere daha az konforlu diyebilirsiniz çok rahatlıkla. Yani bunun sebebi de söylediğim sebepler. Yani on dokuz inç jant takarsanız o arabaya, on sekiz, dün mesela bir arkadaşımız bana soruyor. Diyor ki abi on sekiz inç jantım var. İşte şunu şu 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 ölçülerde bir lastik e, kullanıyorum. Jantı değiştirmek istemiyorum. Konforu nasıl artırabilirim? Ben de ona diyorum ki artıramazsın. Bu kadar basit bir şey. Yani on sekiz inç bir otomobil, sıradan bir otomobilde on sekiz inç jant takarsan e, onun yanağını küçültmek zorundasın. Çünkü yanağını küçültmezsen doğal olarak e, davlumbaza sürtecek, e, çamurluğa sürtecek. O yüzden de konforunu sen kendi elinle düşürüyorsun aslında.
Çok teşekkür ediyorum detaylı bilgiler için.
Rica ederim.
Başka sormak istediğiniz bir soru yoksa etkinliğimizi burada bitirmek istiyorum izninizle.
Dodik atarsın.
Tekrar katılımınız için ve değerli sahibiniz için, hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar Hyundai ailesine ve Ateş firmasına hayırlı olsun diyorum. Tekrar teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Tabii ki. Beraber.
Ben de kucağımıza mı oturacağım?